Trend Striker Extreme göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Yatırımcılar bu sayfadan göstergenin dosyasını MetaTrader dört ve MetaTrader beş platformları için indirebilirler. Ayrıca nasıl çalıştığını ve işleyişini öğrenmek için de göstergenin bu sayfasını inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergenin çalışmasını sağlıyoruz. Gösterge grafikte çalışmaya başladığında piyasadaki yükseliş ve düşüş trendlerini tanımlayıp göstermeye başlar. Trend Striker Extreme göstergesi yatırımcıların kullanabileceği özel ve işlevsel bir araçtır. Piyasadaki trendin yönünü ve gücünü inceleyebilirler. Burada piyasadaki yükseliş trendini gösteren mavi çubukların bizim için görüntülendiğini görüyoruz ve üst sol bölümde burada alış veya satış sinyalini görebiliriz. Bu sinyaller burada yukarı veya aşağı şeklinde gösteriliyor. Alt bölümde ise trendin gücünü inceleyebiliriz. Şu anda trendin gücünü yüzde yirmi beş olarak göstermiş. Bu oran ne kadar artarsa piyasadaki trendin gücü de o kadar fazla olur ve işleme giriş için daha güçlü bir sinyal elde ederiz. Başka bir bölümde ise trend değişiminin burada gösterildiğini görüyoruz ve trend, piyasanın trendi yükselişten düşüşe dönmüş. Bu değişime göre piyasada alış veya satış pozisyonu açabiliriz. Burada piyasadaki trend değişimlerini görebiliyoruz. Ayarlar bölümünde input kısmında bizim için bazı seçenekler sunulmuş. İlk inputta uzun vadeli hesaplama periyodunun veya ana çizgi hesaplama periyodunun uzunluğunu ayarlayabiliriz. Bir sonraki parametrede ise kısa vadeli hesaplama periyodunun veya sezonun uzunluğunu ayarlayabiliriz. Bu sayıları ne kadar yükseltirsek daha büyük adımlarla fiyatı inceler ve daha fazla güvenilirliğe sahip olur. Bu değerleri ne kadar düşürürsek daha küçük ve minör fiyat adımlarını tespit eder. Bir sonraki inputta ise histogram değerlerini tespit etmek ve göstermek için maksimum mum sayısını ayarlayabiliriz. Bu, varsayılan olarak bin mum olarak ayarlanmıştır. Bir sonraki bölümde histogramın renginin değiştiği anda uyarı gönderme durumunu ayarlayabiliriz. Yani yükselişten düşüşe ve düşüşten yükselişe geçişte sinyallerin gönderilmesini aktif veya pasif hale getirebiliriz. Bu parametre varsayılan olarak pasif durumdadır. Eğer bu uyarı inputu false olarak ayarlanırsa, sonraki seçenekler de işlevsel olmaz ve bu uyarı inputunu aktif ettiğimizde yukarı veya aşağı sinyallerin oluştuğu anda uyarılar gönderilir. Ayrıca trend değişiklikleri ve uyarılar da bizim için oluşturulur. Bir sonraki parametrede ise uyarıların e-posta kutusuna gönderilme durumunu aktif veya pasif hale getirebiliriz.
Ve bu input'u aktif ederek Tools bölümündeki Option ayarlarından e-posta ile ilgili ayarları tamamlamış oluruz. Bir sonraki parametrede ise uyarıların mobil cihazınıza bildirim olarak gönderilme durumunu aktif veya pasif hale getirebilirsiniz. Ve bir sonraki parametrede uyarı mesajları arasındaki zaman aralığını belirleyebilirsiniz. Varsayılan olarak dört mumda bir ayarlanmıştır. Yani sinyaller oluştuğunda en fazla dört mum boyunca uyarılar bizim için gönderilir ve sinyaller geçerlidir. Bu son kutucukta ise uyarı veya sipariş mesajının konusunu istediğiniz şekilde girebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu indikatörün eğitimini de burada tamamladık. Görüş ve önerilerinizi yorumlar kısmında paylaşmanız beni mutlu eder. Bunları bizimle paylaşın.